Yetenekli Hanımlardan herkese merhaba. Bugün sulu köfte tarifi paylaşacağım. Daha önce hiç sulu köfte yapmadıysanız bile bu tarifle tam ölçülü, tam ayarında çok kolay bir şekilde sulu köfte yapacaksınız. Kesinlikle dağılma, çatlama olmuyor. Yemeği yapmak için öncelikle kabımın içerisine 250 gram orta yağlı kuzu kıyması aldım. Dilerseniz dana kıyma da kullanabilirsiniz. Üzerine bir tane rendelenmiş kuru soğan, bir tane yumurta, bir çay bardağı kısırlık bulgur ekledim. Dilerseniz esmer bulgur da kullanabilirsiniz. O da çok yakışıyor. İnce doğranmış maydanoz, tuz ve baharatlarını ekliyorum. Baharat olarak kırmızı toz biber, pul biber, karabiber, çok az kimyon, bir tatlı kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı da un ilave ediyorum. Baharatın çeşitliliği ve miktarını damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Köftemi iyice yoğuruyorum. Köfteyi güzelce yoğurmak çok önemli. Ne kadar çok yoğurursanız birbirini o kadar güzel tutacaktır. Şöyle 3-4 dakika kadar yoğurdum. Kıvamını kontrol ediyorum. Evet, çok güzel birbirini tutuyor. Artık yuvarlayabilirim. Bir tabağın içerisine veyahut da bir tepsinin içerisine bir miktar un serpiyorum. Bir kasede su alıyorum yanıma. Şöyle ara ara elimi suya batırarak misket büyüklüğünde köfteler hazırlıyorum ve unladığım tabağın içerisine alıyorum. Köftelerin boyutunu istediğiniz gibi hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz biraz daha büyük veyahut da biraz daha küçük yapabilirsiniz. Hatta bu köfteleri derin dondurucuda da saklayabilirsiniz. İstediğiniz zaman elinizin altında hazır olmuş olur. Köfteleri yuvarlarken ara ara tabağa da sallayarak hepsini iyice una buluyorum. Bu sayede hem tabaktayken hem de pişerken birbirine yapışmasını engellemiş oluyorum. Hepsini yuvarladım. Şimdi son bir kez tabağa sallayarak una bulanmamış olanları da iyice una bulanmasını sağlıyorum. Köfteler hazır. Yemeği yapmak için tenceremin içerisine bir miktar sıvı yağ aldım. Üzerine bir tane yemeklik doğranmış soğan ekliyorum ve soğanı iyice kavuruyorum. Soğan kavrulduktan sonra bir yemek kaşığı biber salçası, bir yemek kaşığı domates salçası ekliyorum ve salçaları da iyice yedire yedire kavuruyorum. Bu arada küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Eğer kanalıma destek vermek isterseniz lütfen abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Tarifi beğendiyseniz sevdiklerinizle de paylaşırsanız çok mutlu olurum. Şimdiden çok teşekkür ederim. Salça kavrulduktan sonra üzerine bir yemek kaşığı kuru nane ekliyorum. Naneyi eklemeyebilirsiniz ama çok yakışıyor. Ben eklemenizi tavsiye ederim. Şöyle naneyi de bir tur kavurduktan sonra üzerine su ekliyorum.
Tencere yemeklerinde tam bir net su ölçüsü vermek pek mümkün olmuyor. Ben ortalama 1,5 litreye yakın su ekledim. Sulu köfte çorba gibi çok sulu olmamalı. Biraz daha yemeğe yakın bir kıvamda olması gerekiyor. Su kaynamaya başladı. Kaynamaya başladıktan sonra köftelerimi dikkatli bir şekilde tencerenin içerisine alıyorum. Köfteleri unlarken çok fazla un kullanmıyorum. Sadece köftelerin una böyle tamamen bulanmasına yetecek kadar un eklemeniz yeterli. Eğer tabakta fazla un varsa eklemeyin. Köfteleri şöyle unlardan ayırarak alabilirsiniz. Bir tur karıştırıyorum ve bu aşamadan sonra hiç karıştırmadan yemeği pişireceğim. Tuzunu da ekliyorum. Yemeğim kaynamaya başladıktan sonra altını kısıp 20-25 dakika kadar pişiriyorum. Dediğim gibi ilk etapta bir kere karıştırdım. Ondan sonra hiç karıştırmıyorum. Eğer çok karıştırırsanız köfteler dağılabilir. Yemeğim artık pişti. Gerçekten çok lezzetli ve bir o kadar da pratik bir yemek. Gördüğünüz gibi köftelerde hiçbir şekilde dağılma, bozulma, çatlama olmuyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çocuklar da çok severek yiyorlar. Şöyle üzerinde biraz maydanoz serpiştirerek servise hazırlıyorum. Yemeğim artık hazır. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin.